Merhaba değerli öncüler. Hepimiz her gün bir butona dokunarak geleceğin dijital para birimini cüzdanımıza ekliyoruz. Peki, biriktirdiğimiz bu Pi'lerin gerçek değerini ne zaman ve nasıl göreceğiz? Cevap, sandığınızdan çok daha yakınımızda, Pi'nin kendi ekosisteminde, yani uygulamalarında gizli. Pi'yi altyapısı tamamlanmış modern bir şehre benzetelim. Yolları, binaları, her şeyi hazır. Ama içinde kimse yaşamıyorsa, dükkanlar, okullar, hastaneler yoksa o şehrin bir değeri olur mu? Elbette olmaz. İşte Pi uygulamaları da tam olarak budur. Onlar bu dijital şehri yaşanır kılan, ona ruh ve değer katan işletmeler, pazar yerleri ve sosyal alanlardır. Her bir uygulama, Pi'nin sadece biriktirilen bir varlık olmaktan çıkıp günlük hayatta kullandığımız, mal ve hizmet satın aldığımız, yani harcayabildiğimiz bir para birimine dönüşmesini sağlar. Bu yüzden ekosistemin kalbi uygulamalardır. Bu ekosistemin en somut örneklerinden biri de şüphesiz Pi haritası. Bu harita, dijital dünyadaki Pi'miz ile gerçek dünyadaki esnaf ve işletmeler arasında bir köprü kuruyor. Yakınımızdaki hangi kafenin, mağazanın veya hizmet sağlayıcının Pi kabul ettiğini anında görmemizi sağlıyor. Bu sadece bir alışveriş değil, bu Pi ekonomisinin canlanmasıdır. Siz Map of Pi'deki bir işletmeden Pi ile alışveriş yaptığınızda hem o işletmeyi desteklemiş olursunuz hem de Pi'ye gerçek bir dolaşım değeri kazandırırsınız. Bu projenin temel taşıdır. Pi Network'ün vizyonu tek bir uygulama olmanın çok ötesindedir. Hedef bir super app, yani süper uygulama olmaktır. Nedir süper uygulama? İçerisinde sosyal medyadan alışverişe, finanstan oyunlara kadar onlarca farklı hizmeti barındıran tek bir platform demektir. Pi Browser bu vizyonun merkezidir. O sadece bir cüzdan değil, Web 3 dünyasına açılan bir kapıdır. Bu kapıdan girdiğinizde Pi ile çalışan sayısız merkeziyetsiz uygulamaya ulaşırsınız. Bu entegre yapı sayesinde farklı farklı uygulamalara ihtiyaç duymadan tüm dijital işlemlerinizi tek bir yerden güvenle yapabilirsiniz. İşte Pi'yi rakiplerinden ayıran en büyük stratejik güç budur. Peki, tüm bunlar Pi'nin gelecekteki değerini nasıl etkileyecek? Değerlenme, borsalarda bir gecede yaşanacak bir spekülasyonla değil, işte bu sağlam temeller üzerinde organik bir şekilde gerçekleşecek.
Formül çok basit. Ne kadar çok kullanışlı uygulama olursa, Pi ile o kadar çok mal ve hizmet alınıp satılır. Bu, Pi'ye olan talebi artırır. Arzı sınırlı olan bir şeye talep artarsa, değeri de doğal olarak artar. Bu yüzden sabırlı olmalı ve sürece katkı sağlamalıyız. Her birimiz birer kaşif ve ekosistem kurucusuyuz. Sadece biriktirmekle kalmayın. Peki ne yapabilirsiniz? Keşfedin. Pi Browser'ı aktif olarak kullanın, yeni uygulamaları deneyin. Katılın, Map of Pi'ye bildiğiniz işletmeleri ekleyin veya mevcut işletmelerden alışveriş yapın. Destekleyin. Uygulama geliştiricilerine geri bildirimde bulunun. Sosyal medyada olumlu projeleri paylaşın. Anlatın. Bu vizyonu çevrenize doğru bir şekilde anlatın. Unutmayın, bizler bir dijital para biriminin ilk kullanıcıları değil, yeni bir dijital ekonominin kurucularıyız. Değer bizim ellerimizde, bizim katılımımızla şekilleniyor. Geleceği birlikte inşa ediyoruz.